Bu ülkede Atatürk tartışmaya açıldı. Cumhuriyet tartışmaya açıldı. Hala iktidarı destekleyen seçmen kitlelerinin bir bölümü Cumhuriyet'te kavga eder halde, Atatürk'te kavga eder halde. İktidar temsilcilerinin büyük bir bölümü de bundan hiçbir zaman rahatsızlık duymuyorlar. Hatta bir bölümü iktidarını Cumhuriyet karşıtlığına, Atatürk karşıtlığına borçlu olduğunu zannediyor ve düşünüyor. Bu ülkede Lozan tartışmaya açıldı ki Lozan bu ülkenin kırmızı çizgilerinin belirlendiği anlaşmaydı. Bu ülkenin tapusuydu Lozan. Ama tartışmaya açıldı. Dolayısıyla her şeyin bu kadar tartışıldığı bir çeyrek asrın sonunda Türk bayrağına da bu tip girişimler ortaya çıkmış oldu. Evet, bu kadar tartışıldıktan sonra birileri şımarıklık ortaya koydu. Haddini aştı. Yani o eller kırılır normalde. Bu böyledir. Bunun izah edilecek bir tarafı da yoktur. İstişare edilecek bir tarafı da yoktur. Görmezden gelinecek de bir tarafı yoktur. Tabii ki hükümet yetkilileri bu konuya gerekli hassasiyeti gösterdiler, gerekli tepkiyi koydular. Burada bir problem yok. <clears throat> Ama benim Türkiye'ye ilişkin üzüldüğüm taraf şu. Bir şeylere nasıl tepki verildiğiyle ilgili tartışmayı geçtik artık. Tepki vermemiz gereken şeylerin oluşmasına sebep olan bir 25 yıl geçirdik. Dolayısıyla bu bayrak hadisesi hem ülkemizde, Türkiye'de hem de bölgemizdeki son 25 yılın sonucuydu. Buradan sorunuza da bağlayacak olursak, Kürtlerin temsilcisi kim diye.
Evet.
Kürtlerin bir temsilciye ihtiyacı hiçbir zaman olmadı. Kürtlerin bir temsilciye ihtiyacı varmış gibi bir siyasi ortam oluşturuldu. Aslında şunu bilmemiz lazım, işin bu tarafı da var. Hem PKK hem DEM bugünkü adıyla veya geçmişteki diğer adlarıyla o siyasi oluşum her zaman Marksist bir çizgide olmuştur. Bölücü bir çizgide olmuştur. Türkiye Cumhuriyeti ile Türklükle kavga eder bir çizgide olmuştur. Hatta yanılmıyorsam, hafızam beni yanıltmıyorsa, mesela kurulmuş o partilerden bir tanesinin parti şeyini okuduğunuzda, programını okuduğunuzda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki Türk askerinin işgalci bir durumda olduğunu dahi ve buradan çekilmesi gereken bir yapılanma olduğunu dahi yazıyordu. Yani Türkiye'nin sahip olduğu hinterlandı hiçbir zaman kabul etmeyen, etmek istemeyen bir çizgide olmuşlardı. Bizim Güneydoğu halkımıza da baktığınız zaman son derece muhafazakar, ve değerlerine düşkün, değerlerine aşık bir toplum olduğunu biliriz, görürüz, yaşarız.
Evet.
O bölgeye gittiğimizde de bunu hep yaşarız. Bugün mesela bu siyasi çizginin Kürtleri temsil ettiğini iddia eden siyasi çizginin bu tip öz değerlerle buluştuğu hangi nokta var diye sorsanız, muhafazakarlık noktasında dediğim gibi Marksist bir çizgidedir. Bilakis dini kabul etmez bir tavırdadırlar. Ama hep kullandıkları bizim Güneydoğu'daki başörtülü teyzelerimizdir. Evet. Baktığınız zaman hiç alakaları yoktur. Mesela biz askerimize ne deriz? Mehmetçik. Asker ocağına peygamber ocağı. Dolayısıyla Güneydoğu'da PKK yerleşememiştir. Sebebi şudur. Biz peygamber ocağına kurşun sıkılmasına müsaade etmeyiz demiştir Güneydoğu'daki halkımız. Yani tutum her zaman buydu. Bu şimdi süre ilerledi, zaman geçti, böyle algılar değiştirildi, algılara oynandı ve günün sonunda şöyle bir tablo çıktı ortaya. Güneydoğu'daki halkımızın, Kürt halkımızın, Kürt vatandaşlarımızın bir siyasi temsilciye ihtiyacı var. Neden? Onlar başka, onların yaşam tarzları, inançları, ideolojileri, zevk aldıkları şeyler, sevdikleri ve sevmedikleri şeyler farklı. Bu diğer tarafta yaşayan bizim farklı gibi bir ortam oluşturuldu. Halbuki az önce anlattığım gibi böyle bir şey yoktu. Yani büyük oranda biz çok aynı şeyleri seviyorduk. Aynı şeylerden tiksiniyorduk. Aynı şekilde yaşıyorduk vesaire, böyleydi. 2015'li yıllara gelindiğinde bir baktık ki böyle bir şeyler oldu ve öyle bir şey çıktı ki günün sonunda Güneydoğu'da kurtarılması gereken bir halk var. Tablo buna dönüştürüldü. Hiç böyle bir şey yokken. Ve %10, 11, 12, 13'lere varan oy oranlarına sahip olunmaya başlandı. Dolayısıyla şunu söyleyeceğim. Dolayısıyla bütün bunlardan hareketle şunu söylemek istiyorum. Bayrak hadisesi son çeyrek asrın sonucudur. Terörsüz Türkiye'nin falan sonucu değil bu. Bunun yanı sıra SDG Kürtlerin falan temsilcisi değildir. SDG bir terörist yapıdır. YPG bir terörist yapıdır. Aynı şekilde PKK da Kürtlerin temsilcisi değildir. Ve bir terörist yapılanmadır. Dolayısıyla hani YPG'yi ayrı tutalım, PKK'yı ayrı tutalım hülyalarına da girmeye gerek yok. Bağımsız Türkiye Partisi'nin siyasi çizgi olarak bugüne kadar durduğu nokta her zaman şuydu. Bugün de aynı noktada. O da şudur. Biz bölgemizde emperyalizmin yerleşmesini istemiyoruz. Biz bölgemizde birilerinin bizi at etip binmesini, eşek edip sürmesini istemiyoruz. İşin Türkçesi bu. Bizi tımar etmelerini istemiyoruz. Biz bağımsız karar verebilen, hür düşünebilen bir yapıda olmak istiyoruz. Biz bu bölgedeki başta Türkiye Cumhuriyeti Devleti olmak üzere diğer bütün siyasi teşkilatlar için, devletler için bunu hep hayal ettik. Şimdi bugün sonuç olarak biz bölgeden terörün YPG adıyla arındırılmasından mutluyuz ancak şunu da parantez içine koymak istiyorum. Hani nasıl da yendik sizi, siz yanıldınız diyenlere söylüyorum bunu. Yoksa bunu başarısızlık olarak görmüyorum. Bu ayrı, bu cepte.
Evet. O anlaşıldı.
Ama kalkıp da bana caka satarsan ben de şunu söylerim. Amerika bölgeye vekil güçler vesilesiyle değil, vekil devletler vesilesiyle yerleşiyor. Yani bugün Suriye dediğimiz aslında Amerika için bir uydu devlet haline getirildi. Suriye'de durum bu. Amerika'nın istediği bir ortam oluştu.
Başkanım Öcalan'a YPG'ye bakması gerekiyordu. Öbür taraf Suriye şimdi Amerika'ya bakacak.
<laughs> Evet, evet, aynen öyle.
Yani
Dolayısıyla Barak da ne diyor mesela Suriye özel
ekonomisi de böyle yani bu işin.
Evet.
temsilcisi Amerika'nın? Diyor ki YPG artık varlık maksadını doldurdu. Senin güçlendirdiğin ve kullandığın durumdaki misyonu bugün bittiyse değişen tek şey Suriye'deki yönetim. Yönetim de değişti. Peki nasıl bir yönetim? Şöyle bir yönetim. Türkiye ile ilişkileri çok iyi olabilir, dış işlerimizle ilişkileri çok iyi olabilir, işte dünya ile daha entegre olabilir falan, hepsi bir kenara. Amerika'nın tam istediği gibi bir yönetim. İsrail'in arkasını rahat hissedeceği bir yönetim. Bugün bu siyasi analizler her yerde çarşaf çarşaf yazılıyor. Dolayısıyla bizim karşı olduğumuz şey bölgemizde yerleşik bir emperyalizmdi. Biz hala buna karşıyız. Bu noktada biz kazanmadık. Biz kazanamıyoruz bu noktada.